Karadeniz Ekonomi'ye hoş geldiniz. Covid on dokuz bireylerin yaşam kalitesini azaltırken ekonomide birçok sektörde zarar görmesinde oldukça etkili oldu. Koronavirüs özellikle Mayıs ayında sigorta sektörüne darbe vururken normalleşme sürecinin başladığı Haziran ayından bu yana sektördeki toparlanmaya başladığı ifade ediliyor. Biz de hem bu toparlanmayı hem de sektördeki gelişmeleri Ordu Sigorta Acenteleri Dernek Başkanı Nevzat Yavuz'a sorduk. Nevzat Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ee, direkt şöyle bir soru sorayım size. Sigorta nedir? Ee, Türkiye'de sigortacılık kavramı ne zaman başladı?
Ee, önce yayınınıza e, davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Ee, sigorta öncelikle çok kısa bir tarif var. Tek kelimeyle risk var. Ee, risk diyoruz biz buna. Yani e, insanların e, malını, canını, e, mal canın yongasıdır ama can da her şeyin başı, başıdır. Her şeyi sigorta şirketine riskleri devrederek karşılığında prim ödeyen bir sistemdir. Ödenen bir sistemdir. E, Türkiye'de sigortacılık e, ilk olarak bin sekiz yüz yetmiş iki yılında başladı. E, bu dönemde başladıktan sonra yabancılar, özellikle İngilizler Türkiye'de temsilcilikler açtılar. E, belli bir süre sonra e, bin sekiz yüz doksan üç yılında Osmanlı Umumi Sigorta kuruldu. Bir de Türkiye'de o şekilde. E, bir süre sonra devam ettikten sonra e, sigorta poliçeleri İngilizce, e, yabancı dille e, yayınlandığı için pek içerikleri bilinmiyordu. Bu bazı hak kayıplarına sebep olabiliyordu. Daha, daha sonra Cumhuriyetimizin kurulduğu bin dokuz yüz yirmi üç yılından sonra e, sigorta poliçeleri Türkçeleşmeye başladı. E, belli bir süre sonra faaliyeti yaptıktan sonra beş bin altı yüz seksen dört sayılı iki bin üç yılında kanun kuruldu. E, artık sigortacılık Türkiye'de bir kanun haline geldi. Daha sonra e, daha da bir kayıt haline geldi. Artık bir internetten e, dahi ulaşabiliyoruz. Tramer sistemi kuruldu iki bin üç yılında. E, iki bin on sekiz yılında geldiğimizde son verilere göre, yani iki bin on dokuzda katarsak iki bin yirmiyi saymıyoruz. Şu anda Türkiye genelinde altmış iki tane sigorta şirketi var. Bunun kırk kadarı elementer branş dediğimiz, yani trafik, kasko, yangın, nakliyat gibi branşlar. Bir de hayat dışı branşlar dediğimiz elementer branşlar, bir de hayat branşları var. Hayat ve emeklilik branşları olmak üzere altmış civarında sigorta şirketi var şu anda.
Anladım. Çok teşekkür ederim. Peki hemen e, gündemle ilgili sorularıma geçeyim. E, sigorta sektöründe son aylardaki toparlanma devam edecek mi Nevzat Bey?
Tabii.
E, siz bu konuda ne söyleyeceksiniz? Ordu'da bunu hissediyor muyuz? Ve poliçelerde fiyat farklılıkları ne, ne ölçüde oldu?
Ee, orada tabii yayınımız e, siz söylediğiniz baştan sürede kısıtlı olduğu için e, ben özetler halinde kısa olarak geçeceğim. Ee, özellikle pandemi döneminde e, iki bin, e, iki bin yirmi yılına başladığımızdan işte Mart ayına kadar bir süre içerisinde e, normal e, reel olarak artışlar e, her yıl olduğu gibi enflasyonun biraz üzerinde devam etti.
Mart ayı.
Pandemi döneminden sonra e, şimdi yayınlara bakıyoruz. E, özellikle e, Temmuz ayına kadar ilk yedi aylık süre içerisinde e, yayınlara ve basına bakıyoruz. E, sigorta şirketlerinin yüzde altmış yedi e, büyüdüğünden bahsediliyor. Burada yanıltıcı bir durum var. Şöyle bir şey. E, hayat ve sağlık sigortalarında yoğun artış var. Ancak e, özellikle kaza sigortalarında reel olarak yüzde üç, üç virgül yetmiş üç civarında bir küçülme var. E, genel anlama baktığımızda elbette ki reel olarak bir yüzde kırk dokuz civarında bir reel olarak büyüme gözüküyor, yüzde kırk dokuz nokta yedi. Ancak bu büyüme sanıldığı gibi dışarıdaki etken e, e, sadece hayat ve sağlık sigortaları olan talepten e, kaynaklandı. Bu da neden hayat ve sağlık sigortalarına talep arttı? Şundan dolayı sağlık sigortaları Türkiye'de çok, e, sigorta şirketleri çok güzel bir sınav verdi. Şöyle ki pandemi döneminde sağlık poliçesi olan kimsenin e, tüm tedavi giderlerini teminat kapsamında değerlendirdi. Mücbir sebeplerden dolayı sağlık teminatları, e, sağlık sigortalarıyla ilgili poliçeler teminat kapsamında, e, pandemi, e, e, salgın hastalık teminat kapsamında olmamasına rağmen sigorta şirketleri pa-, e, pandemiyi e, teminat kapsamına aldı. Ve bu poliçeye yoğun bilgi arttı. İkincisi hayat sigortaları. Hayat sigortalarında özellikle kredi alan e, tüketiciler, sigortalar, kredi alan sigortacılar e, kredi borçlarını teminat al-, altına almak için hayat sigortası yaptırdı. Bir diğer bir konu, hayat sigortalarındaki vefatlarda e, mücbir sebeplerden dolayı tazminat öze-, ödenmezken hayat sigortalarında pandemi nedeniyle vefat edenlere yüksek miktarda taz-, tazminatlar ödenmeye başlandı. Bundan dolayı bu her iki poliçeye, sağlık ve hayat sigortalarına çok yoğun bir talep oldu. Dolayısıyla bu artışı biz e, genel olarak artışı e, bu yönde değerlendirebiliriz. E, buradan şuraya gelebiliriz. Özellikle e, Türkiye genelinde on altı bin sigorta acentesi var.
Hı hı.
Bizim e, ordumuzda, Ordu il ve ilçelerinde toplam yüz otuz sigorta acentesi var. Bizler yoğun olarak daha çok e, e, belki Ordu'yu kastedersek il ve ilçelerinde yüz otuz acente içerisinde belki on beş yirmi acentesi daha bir kurumsal, belki tüm branşları satışını e, gerçekleştiriyor. Ancak ağırlıklı olarak trafik, kasko, yangın, konut sigortalarında ağırlık olduğu için acenteler e, bu artıştan, yani sektördeki reel olarak yüzde kırk dokuz nokta yedi artıştan acenteler maalesef e, bu artıştan e, pay sahibi olamadı. Tam tersine acenteler reel olarak yüzde üç civarında bir küçülme sağladı.
Küçülme sağladı.
Evet.
Ee, peki bu yine e, biliyorsunuz ki Ziraat Halk ve Güneş Sigorta ile e, Ziraat Halk ve Vakıf Emeklilik faaliyetlerinin tek çatı altında toplanmasının sektöre nasıl bir etkisi olacak Nevzat Bey?
Evet, e, bu aslında e, günümüzde güncel olarak e, en önemli konulardan bir tanesi ve en önemli sorulardan bir tanesi. E, Türk sigortacının en önemli sorunu sektörün belli branşlarda yoğunlaşması ve yeni, yeni ürün geliştirmekte yetersiz kalmasıydı. Birinci sorun buydu. Yani yeni ürün derken e, aklınıza ilk geldiğinde tüketiciler trafik, kasko, yangın, konut sigortaları, deprem, D A S diyoruz diğer bir ifadeyle. Seyahat sigortaları, sağlık sigortaları vesaire, nakliye sigortaları böyle gidiyor. Ancak sigortacının ilk başta terimi e, tüketicinin de e, deprem sigortası, trafik kasko yani kaza sigortaları diyoruz. Şimdi özellikle yeni ürünlerin çıkmasıyla ilgili e, sektörde bir sıkıntı var. Yani e, Avrupa'da e, tamamen sigortacılık doygunluk noktasında ve Türkiye'ye yabancı sigorta şirketleri aynı bankalar gibi Türkiye'ye geliyorlar. E, biliyorsunuz Türkiye'deki emekleme döneminde olduğunu yüzde kırk civarında bir e, sigorta potansiyelinin olduğundan bahsediyorlar. Dolayısıyla e, Türkiye Sigorta A Ş'nin kurulmasında Ziraat Sigorta biliyorsunuz, Ziraat Emeklilik, e, Güneş Sigorta, Vakıf Emeklilik ve Halk Sigorta ve Halk Emeklilik.
Al.
Aslında üç şirket birleşti ama e, hukuken altı şirket oluyor. Yani Ziraat Sigorta, Ziraat Emeklilik, Halk Sigorta, Halk Emeklilik, e, Güneş Sigorta, Vakıf Emeklilik şekilde altı şirketin birleşimiyle Türkiye Sigorta kuruldu.
Evet. Evet. Güneş.
Ve de şu anda e, pazar payı on üç nokta yetmiş iki ile en yüksek e, pazar payına sahip Türkiye Sigorta oldu. Ne gibi faydalı olacak şunu söyleyebilirim. Bir defa, bir defa e, şirketin e, çok güçlü olmasından dolayı bir, yeni ürünler olacak. İki, tüketici bundan fayda sağlayacak bir defa. Yani rekabetçi e, davranışıyla fiyatlarda fiyatlar daha uygun hale gelecek. E, piyasana yeni ürünler sunacak ve bu yeni ürünlerle birlikte de kamu yararına bir gelir sağlanacak. Yani fon büyüklüğü olacak. E, dolayısıyla mesela bireysel emekli ve hayat e, sigortalarında Sayın Cumhurbaşkanımız da geçen açılışta açıkladı. E, yüz elli dört milyar bir fon büyüklüğü var. yedi milyon kişi B S katılım var. Dolayısıyla aslında e, finans sektörü dediğimiz bankacılık ve sigortacılığın, özellikle sigortacılığın e, kamu yararına olduğunu e, ve e, fon, e, fon büyüklüğü ne kadar çok olursa enflasyona baskı etkisi o kadar daha az olmuş olacağından bu anlamda Türkiye Sigorta'nın e, sigorta sektörüne bir ivme kazandıracağını, e, aynı zamanda yabancı sigorta şirketleri Türkiye'de faaliyet gösteriyorlar. Bu defa göreceksiniz belli bir süre sonra Türkiye Sigorta e, Avrupa'da da kendisi temsilcilikleri açıp ya da orada bölge müdürleri ya da genel müdürleri açıp orada da faaliyet gösterebilecektir. E, Türkiye'de e, Türkiye Sigorta A Ş e, sektöre, sigorta sektörüne yani sektörümüze bir ivme kazandıracak her yönden, ürün çeşitliliği açısından her yönden bir ivme kazandıracak.
O zaman bu olumlu bir etki yaratacak.
Evet, çok olumlu bir etki olacak.
Peki diğer soruma geçiyorum Nevzat Bey. Biliyorsunuz ki market zincirleri, G S M operatörleri, teknomarketlere sigorta satma olanağı satan yönetmelikte son durum nedir? Bununla ilgili itirazlar etkili oldu mu?
E, şimdi önce e, bizler e, E, derneğimiz ve meslek komitemiz. Ben aynı zamanda Ordu Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu'ndayım. E, meslek komitesimiz var. Birinci Meslek Komitesi, Sigortacılık Meslek Komitesi. Aynı zamanda Ordu il ve ilçelerinde e, bulunan sigorta acentlerin e, dernek başkanlığında yürütüyorum. Üyelerimizin hak ve menfaatlerini gözetecek şekilde hukuka aykırı işlemlere karşı yargı yollarını kullanabileceğinden, iş, e, yargı yollarını kullanabileceğinden özellikle bu yönetmelik konusunda bir itirazımı yaptık. İtirazımızı yaptık. Şöyle ki, sigorta acenti olarak bizler beş bin altı yüz seksen dört sayılı sigortacılık kanunu ile e, kanun e, çerçevesindeki e, maddelerle e, biz faaliyetimizi sürdürüyoruz. Sigorta acentleri sigortacılık faaliyeti dışında hiçbir işle iştigal edememektedirler. E, nasıl ki eczacılar iş yerinde ilaçtan başka bir şey satamaz, bizler de aynı sigorta acentleri olarak sigorta poliçesinden başka bir şey yapamıyoruz. Ancak dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihinde sigortacılık kapsamındaki yönetmelikle mesafeli akdedilen sigorta sözleşmeleri ilişkin yönetmelikte değişiklik yapılarak resmi gazetede yayınlandı. Yapılan değişiklikle beş bin altı yüz seksen dört sayılı sigortacılık kanunu ile Türk Ticaret Kanunu'na ilgili maddelerine ve anayasa tarafından güvence altına haklara aykırı bir şey çıktı. Ben çıkan kanun metnini okudum ben size. Bu yönetmeliğin, bu yönetmelikle asıl işi sigortacılık olmayan G S M şirketleri, marketler, market zincirleri, sermaye grupları da sigortacılık yapabilmenin önü açıldı. Yani çünkü bu çok vahim bir durum. Yani biz bu doğrultuda Danıştay'a bu konuda e, dava açtık. E, hem yönetmelikte asıl işi sigortacılık olmayan işletmeler ibaresi geçen e, maddelerin iptali yönünde. Sadece yani asıl işi sigortacılık olmayanların. Dolayısıyla bizler sigorta acenteleri bulunduğumuz mekanın fiziki şartları bile kanunla belirtilmiş. Diyor ki şu fiziki şartlarda e, şu nedenlerle şu şekilde poliçe, poliçe, ancak sigorta poliçesi satabilirsiniz. Hatta e, acente yetkilisinin, e, acentede çalışan teknik personellerin dahi e, onların dahi bir e, sınırlamaları var. Yani şu, işte e, acente yetkilisinin üniversite mezunu olması, sigortacılık işte S G M belgesi dediğimiz belgelerin alması, bir takım sınırlamaları var. Düşünebiliyor musunuz? Bir kanun çıkıyor, şey bir yönetmelik çıkıyor. Bu yönetmelik kanuna tamamen aykırı çıkıyor. Altı e, e, anayasada, anayasada, anayasanın e, şeyleri, ilgili maddelerin de tamamen e, hak ve özgürlüklerine tamamen aykırı. Dolayısıyla e, bununla ilgili biz e, Ordu Sigorta Acenteleri Derneği olarak e, Danıştay'a dava açtık bunun iptaliyle ilgili. Süreç şöyle işliyor. E, şu anda süreç devam ediyor. Bununla ilgili savunmalarımızı veriyoruz. E, güzel işliyor süreç. E, Zaten dokuz Mayıs iki bin yirmi tarihli yönetmelikte e, tüketicileri ilgilendiren maddeler de var. Biz sadece e, acentelerin aleyhine olan maddelerle ilgili, yani yönetmenin tümüyle iptali değil de acenteleri ilgilendiren maddelerle ilgili konulardan iptalini istedik biz. Ve süreç iyi işliyor.
Anladım. Süreç şu anda iyi işliyor dediniz.
İyi işliyor, evet.
Ee, peki yine birazcık daha pandemiyle ilgili bir soru sorayım. Ee, Türk sigorta sektöründe Mart ayından bu yana yaşanan pandemi süreci oldukça etkili oldu biliyorsunuz.
Evet.
İkinci dalga yaşanırsa bu durum sektörü nasıl etkiler Nevzat Bey?
E, bu durum e, şöyle söyleyebiliriz. Yani bir ekonomi olarak diyebiliriz. Ekonomiyi elbette ki çok etkileyecek ama sektörü de çok olumsuz şekilde etkileyecek. Onu söyleyebilirim. E, baştan söylediğim gibi e, biz acentelerin çoğunluğu e, kaza sigortalarına, kaza branşlarına, yani e, trafik sigortası, kasko, e, trafik ve kasko sigortalarında branşlar kesinlikle çok olumsuz etkilenecek. Mevcut şu ana kadar gelinen noktada etkilendiği gibi. Yine aynı şekilde hayat ve sağlık sigortalarında artış devam edecek. Sigorta şirketleri şu anda e, seyahat sigortaları diye bir ürün çıkarttı pandemi döneminde. Bu üründe e, bu pandemiyi teminat kapsamına aldı. Yani bir seyahatte başınıza Allah korusun bir e, Covid on dokuz belasıyla karşı karşıya kalındığında sigorta poliçesi tamamen her yönüyle maddi olarak teminat kapsamına alıyor. Aynı şekilde hayat şirketleri de olabilecek, Allah korusun işte Allah gecine versin şey vefat durumunda da geride kalanlarına çok yüksek tazminat verebilecek şekilde e, hayat sigortaları da hayat ürünleri de bu kapsamda teminat verdiği için sadece sağlık ve hayat sigortalarına artış talebi olacak. Ancak on altı bin acente içerisinde sağlık ve e, hayat sigortaları ilgili e, faaliyet yürüten e, acente sayısı yani çok az. Çok çok az olduğu için asıl acentelerin yoğun olarak faaliyet gösterdiği alanlarda e, üretimde düşüş olacağı için e, bizim sektörde de çok sıkıntı yaşanacak.
Anladım. Ee, peki konuyla, konuyla ilgili eklemek istediğiniz bir şey var mı Nevzat Bey?
E, ben teşekkür ederim. E, yani özellikle e, Türkiye Sigorta A Ş'nin e, öncelikle ülkemize, tüm sigorta sektörüne e, ve de tüm acentelerine önce hayırlı olmasını diliyorum. E, ben e, Türkiye Sigorta'nın e, kurulmasıyla sektördeki altmış iki sigorta şirketinin de e, bundan fayda sağlayacağını, çünkü rekabet e, pozitif şeyleri getirir biliyorsunuz, fayda sağlayacağına inanıyorum. E, dolayısıyla ben hayırlı olsun diyorum.
Ee, teşekkür ederiz Nevzat Bey. Sorularımız bu kadardı. Yayınımıza katıldığınız için tekrar teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, Karadeniz Ekonomi'den bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.